Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere benim çok sevdiğim bir lezzet olan haşhaşlı çörek tarifini vermeye çalışacağım inşallah. Şekline de bayıldığım, Instagram'da gördüğüm ve denediğim harika bir tarif. Instagram'da yurt dışından bir sayfa bu şekilde poğaçalar yapmıştı. Ben de neden haşhaşlı çörek olmasın dedim ve denedim, şekline bayıldım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hemen tarife geçelim. Tarifim için karıştırma kabıma bir tam yumurtayı kırdım ve içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı da su ekleyeceğim. Malzemelerimizin ılık olması hamurumuzun daha çabuk aktifleşmesi ve daha yumuşak olmasını sağlayacaktır. Suyumu ekledikten sonra da şimdi bir paket instant maya da ekledim. Instant mayanız yoksa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı toz şeker koydum ve malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Mayalı hamur yaparken ben tuzu unla birlikte alıyorum. Mayamın ölmesine engel olmak için bu işlemi yapıyorum. Şimdi toz şekerle birlikte mayam hafif aktifleşecek. Zaten instant maya kullandığım için önden bir mayalandırma işlemi, mayayı aktifleştirme işlemi gerçekleştirmiyorum. Şimdi yavaş yavaş un ekleyerek yumuşak bir hamur yoğuracağım. Unu yaklaşık beş buçuk altı su bardağına yakın kullandım ama her zaman kontrollü eklemeniz gerekir. Markadan markaya kullanacağınız un miktarı değişiklik gösterecektir. Bu tarz hamur işleri yaparken ununuzu her zaman yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde ekleyin derim. Sertleşen hamuru açması zordur. Yaptığınız hamur işleri de sert olur. O yüzden size yavaş yavaş eklemenizi tavsiye ederim. Unu eklerken bu arada tuzumu da ekledim ve güzel yumuşak bir hamur yoğurdum. Şimdi bir iki dakika daha bu şekilde yoğuracağım. Hamurum istediğim kıvama ve yumuşaklığa geldi. Şöyle görüyorsunuz, hemen hemen ele yapışan güzel bir hamur oldu. Hamurumu kabıma alacağım ve üzerini buzdolabı poşetiyle örtüp kırk dakika kadar dinlenmeye bırakacağım.
Üzerine sofra bezi de örtüp güzel bir ısıda sıcak ortamda mayalanmak üzere bırakmıştım. Gördüğünüz gibi kırk dakikanın sonunda çok güzel bir hamur elde ettim. Çok güzel kabarmıştı. Şimdi hamuru açacağım yeri hafif unluyorum. Hamurumu masamın üzerine alıp bezelere ayıracağım. Toplamda on dört beze elde edeceğim. Öncelikle hamurumu masama aldıktan sonra içerisindeki mayanın vermiş olduğu gazın çıkması için şöyle bir toparladım. Hamurumu öncelikle ikiye ayırdım ve daha sonra silindir şekline getirdim. Bezelerimi güzel ve eşit bir şekilde ayırabilmek için bunu yapıyorum. Bu aşamalarda çok fazla un kullanmamanızı tavsiye ederim. Ben hamurumu yedi eşit parçaya böldüm. Büyük çörekler elde etmiştim. Siz dilerseniz daha küçük bezeler yapıp daha fazla çörek de elde edebilirsiniz. Arzu ettiğiniz boyutta kesersiniz. Masamı hafif unlayıp yapmış olduğum bezelerimi yerleştireceğim. Toplamda on dört adet bezem olacak. Hamurun diğer yarısını da yedi eşit parçaya bölüyorum ve onları da bezeler haline getireceğim. Hızlıca bu işlemleri gerçekleştiriyorum sizler sıkılmayın diye. Bezelerimin üzeri kurumasın diye hafifçe unladım. Dilerseniz üzerine bir örtü de örtebilirsiniz. İlk bezemi aldım. Hafif unladığım masamda dikdörtgen bir şekilde açmaya çalışacağım. Çok ince olmasına gerek yok. Gördüğünüz şekilde siz de açabilirsiniz. Merdane yardımıyla açıyorum. Oklava kullanmak size daha rahat geliyorsa oklava yardımıyla da açabilirsiniz. Hamurumu bu şekilde dikdörtgen olarak açtım. Ve şimdi içerisine haşhaş ezmesinden koyacağım. Haşhaş ezmemin içerisinde de BİM'den almış olduğum bir paket kahverengi haşhaş var. Onu bir su bardağı sıvı yağ ile açtım. Ve yufkamın içerisine arzu ettiğiniz kadar, ben bir buçuk yemek kaşığı kadar koydum. İçerisine sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde. Şimdi de uzun taraftan başlayarak rulo halinde sarıyorum. Rulo haline getiriyorum. Hafif elimle de bastırdım. Şimdi ortadan ikiye kesiyorum. Tepe kısmında bir birleşim yeri kalacak şekilde kestim. Ve şimdi de kesmiş olduğum yerler, katları yani yukarı bakacak şekilde döndürdüm.
Daha yakından sizlere göstereyim. Bu şekilde birbirinin üzerine dolayarak da şeklini verip birleşim yerine de uç kısmını takıyorum. Ve bu şekilde ilk çöreğim hazır. İkinci çöreğimi yapıyorum. Masamız hafif haşhaş ezmesinin yağı ile birlikte yağlanmış durumda. Çok fazla artık un kullanmayacağım bu aşamadan sonra. Yine hamurumu dikdörtgen olacak şekilde açtım. İçerisine haşhaş ezmesinden sürüyorum. Ve uzun taraftan sarmaya başlayacağım. Ben bu şekli çok sevdim. Umarım sizler de sever ve bu şekilde denersiniz. Şekli güzel, çok pratik de oldu bence. Bu şekilde hamurumu çok sıkmadan rulolar haline getirdim. Üzerinden hafif bastırdım. Ve uzunlamasına şerit olacak şekilde kestim. Yukarıda bir tepe kısmında birleşim yerine bıraktım ve kat kısımlarını yukarıya getirip birbirine dolaştırıyorum. Örgü görüntüsünde çok güzel burgu bir şekil oluyor. Tepe kısmından uçları geçirip düzelttim ve bu şekilde yağlı kağıt serili tepsimin içerisine yerleştiriyorum. İşlemlerimi artık hızlandırıyorum sizler de sıkılmayın diye. Birleşim yerini şu şekilde bıraktım. Kat yerlerini yukarıya getirdim ve birbirine dolayıp çöreğimin şeklini veriyorum. Çöreklerimin tamamına aynı şekli verdim. Bir tepsi dolusu haşhaşlı çöreğim oldu. Yaklaşık yirmi dakika tepsi mayası aldırdıktan sonra iki yüz derecelik alt üst ayar fırında pişirmek üzere göndereceğim. Üzerine hiçbir şekilde yumurta sarısı sürmeyi tercih etmiyorum. Dilerseniz siz sürebilirsiniz de. Ben doğal kızarıklığını daha çok seviyorum. Fırında pişip çok güzel kabardılar. Nar gibi de kızardılar. Şekli şahane, tadı gerçekten de lezzetli. Bu lezzeti sevenler bilir zaten. Fırından çıkardıktan sonra üzerine bir temiz bez örterek dinlendiriyorum. Daha yakından çöreklerimi göstermek isterim. Dışı kıtır, içi yumuşacık. Gerçekten de güzel bir lezzet oldu. Altı üstü de nar gibi kızarmış. Tel tel ayrılan, içi haşhaşlı enfes bir tat.
Şöyle içerisi de tel tel ayrılıyor. Gerçekten de ben bu, bu tarifi çok severek yapıyorum. Çok severek de yiyorum. Umarım sizler de denersiniz, beğenirsiniz. Haşhaşlı lezzetleri çok seviyorsanız bir de bu şekilde deneyin derim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni bırakmayı, yorum ve beğeniyle de bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.